Amazon Game Studios ve Athlon Games ortaklığıyla geliştirilen The Lord of Rings oynaması ücretsiz devasa çok oyunculu çevrimiçi oyunu 2022'de çıkacak gibi görünüyor. Athlon Games'in ana şirketi Leyou web sitesi üzerinde şirketin gelecek planları ile ilgili bazı belgeler paylaştı. İlgili belgelere açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu belgelerde tüm oyun bilgisinin ve anlatısının ilk taslağının 11 Ocak 2020'ye kadar tamamlanmasını beklendiği gösteriliyor. Daha da ilginci, Eylül 2022 için bir kapalı beta sürümü ve açık bir beta hakkında bilgi olması. Programda ayrıca PC açık beta başlatıldıktan 6 ay sonra içerik tamamlanmış ve oynanabilir bir Xbox One ve PS4 sürümü ve PC açık beta başlangıcından 12 ay sonra ticari bir lansman yer almakta. Özetle oyun üzerinde çalışıldığı 2018'de ilk defa ortaya çıktı ve resmi duyuru 2019'da yapıldı. Henüz oyuna ait görüntü ve detay bilgi yok. Konsollar ve PC için geliştiriliyor. En erken 2021'in 4. çeyreğinde ve en geç 2023'ün ilk çeyreğinde çıkmasını beklendiği belirtilmiş. The Lord of Rings evreni şu sıralar epey bir meşgul. Gizlilik macera oyunu The Lord of Rings Gollum oyunu 2021'de, The Lord of the Rings MMO oyunu 2022'de gelecek. The Lord of Rings Online için 2022'de görsel ve teknik güncellemeler planlanıyor. Ayrıca Amazon'un The Lord of Rings dizisi de yapım aşamasında ve şimdiden ikinci sezonu onaylandı. Güncel haberler için bildirimlerinizi açmayı unutmayın.